Neslihan Noyan, Japon Müziği ve Sanatları Derneği Başkanıyım. E, bugün e, yani yirmi iki Nisan iki bin yirmi iki tarihinde e, Ikebana ve e, Plastik Sanatlar sergimiz var.
Teşekkürler.
Sakura ile Bahara Merhaba diyoruz.
Evet. Bugün de baharın başlangıcı gibi sanki.
E, bugün baharın, evet, özellikle Japon e, misyonumuz ve vizyonumuz gereği Japon kültürünün e, yaygınlaşması ve tanınması için çalışan bir derneğiz.
Güzel.
Ve e, bu çerçevede de e, bugünü Sakura'ya adadık. E, gördüğünüz gibi e, pek çok e, ressamlarımızın, sanatçılarımızın Sakura ile değişik yorumlamalarına şahit oluyorsunuz. Ben, evet, ben bir ikebana sanatçısıyım.
Evet, biraz sonra gezeceğiz onları zaten. Sağ olun.
Japonya'da uzun süre yaşadım. E, Japon çiçek düzenleme sanatı olan ikebana ile e, uğraşıyorum.
Ikebana neyi ifade ediyor hocam öncelikle?
Ikebana
Sadece bir çiçek düzenleme sanatı değil herhalde.
değil. E, Ikebana aslında çok felsefi e, boyutta incelenmesi gereken bir sanat. Esasen doğaya saygının sanata dönüşümüdür ikebana. Ya da dışarıda gördüğümüz o güzel doğanın içeri taşınarak içeride izlenme sanatıdır.
Çok güzel.
E, büyük bir kompozisyon var. Büyük bir e, e, içerisinde e, doğa, insan ve evren üçlenmesi var. Aslında bir e, ikebana düzenlemesine baktığımızda tüm evreni görebilirsiniz.
Sıradan bir şey değilmiş meğer. Ben gerçekten bu kadar niteliği olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tabii.
Evet, beraber gezelim.
Ben teşekkür ederim.
Bu sizin galiba.
Evet, bu e, Sakura ve e, Kuş adlı sulu boya çalışmam.
Evet.
E, burada e, yine Japon stili bir düzenleme.
Bir düzenleme galiba.
Burada yine e, düzenleme.
Yine bir düzenleme var. Bunlar
Burada değişik seramik ile Sakura'nın e, görüyoruz.
birleştirilmesi var.
Aha.
Evet, evet.
Burada Sakura'nın, Sakura kiraz ağacı, Japonya'da kiraz ağacı diye bilinen e, ama e, Japon tabii genelde biliyorsunuz e, çiçek verenler erkek oluyor, çiçek vermeyenler e, dişi oluyormuş.
Sakura bir ağaç türü değil mi? Aa, meyvesi olmayan bir ağaç mı? Meyvesi. Öyle mi? Öyle mi?
E, dolayısıyla kiraz çiçeği aslında erkek e, bir çiçek.
Çok güzel.
<laughs>
Gerçekten güzel bir çiçek ama.
Ama Japon kültüründe biraz önce e, açılış konuşmasında da yaptığım gibi Japon kültüründe Sakura'nın çok büyük bir önemi var. İsterseniz kısaca ben anlatayım.
Kısaca anlatın, buyurun.
E, Japon kültüründe e, çiçeklerin çok derin sembolik anlamları bulunmakta. Sakura e, Japon kültüründe o kadar önemli ki e, çünkü sakura çok ağır ağır açıp çok kısa sürede dökülen bir çiçek. E, Japonlar bunu hayatımıza benzetiyorlar. Hayatımız da çok kısa diyorlar. O yüzden e, sakura gibi her anımızı anlam katarak yaşamamız gerektiğine inanıyor Japonlar. E, dolayısıyla e, hatta yıllar önce tarih boyunca samurayları bilirsiniz. Samuraylar için de sakuranın anlamı büyükmüş. Japon kamikaze o intihar uçaklarında e, pilotlar Havada sakurayı çizerek intihar ederlermiş. Çünkü derlermiş ki bizim de e, yaşamımız tıpkı bir sakura çiçeği gibi derlermiş. Dolayısıyla e, Japon kültüründe sakuranın ölüm ile yaşamı aynı anda sembolize etmesi gibi farkları var.
Muhteşem, arkasında neler varmış. Gerçekten çok çok güzel, çok güzel, çok mutlu oldum.
Çok çok büyük derin anlamları var.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok memnun oldum.
Gezelim hemen birlikte hızlı bir şekilde.
Çok teşekkürler. Tabii.
Evet, bunlar daha çok e, akrilik herhalde.
Bunlar hepsi e, derneğimizin, yani Japon Müziği Sanatları Derneğimizin üyelerinin oluşturduğu eserler.
Bence.
Gördüğünüz gibi yağlı boya, sulu boya, akrilik, e, seramik, mozaik ve değişik e, Sakura'nın yorumlamalarını görüyorsunuz.
Güzel. Hmm. Evet, evet. Güzel. E, hepsi sizin derneğinizin üyesi sanatçılar.
Hepsi çoğunluğu, çoğunluğu derneğimizin üyelerinden oluşan bir Sakura sergisi.
Çoğunluğu. Evet, hızlı bir şekilde gezelim. Evet.
Hepsi alanında değişik.
Güzel. Evet. Sizce ilginç olan şeyler varsa bu arada anlatabilirsiniz.
Evet, e, ben arkadaş gerçekten çok güzel çalışmalar yapmışlar.
Bu bir... Evet.
Hepsinin emeklerine sağlık.
Beş yapraklı galiba. Mı?
Evet, beş yapraklı. Evet.
Bir özelliği var mı beş yapraklı olmasının? Bir özelliği çiçek.
Yani çiçek, evet.
Çiçek. Çok güzel. Sakura.
Sakura çiçeği.
Çok güzel şeyler var.
Evet.
Harika. Ee, buradaki cam arkası resimleri çok ben ilginç buldum.
Evet.
Onları anlatırsanız kısaca.
Onları aslında keşke e, sanatçımızla e, görüşebilseydik. Buradaysa sanatçımız Yasemin Hanım, ona da sorabilirdik ama çok iyi olur.
Evet. Ben güzel ve çok ilginç buldum.
Evet.
Ee, çok güzel. Nefis. Şunlar da çok güzel.
Burada bakın e, minyatür e, Sakura'yı görüyoruz.
Tarzında Sakura'yı anlatıyor.
Hı hı.
Burası da yine minyatür ve şeye benziyor.
Burada minyatürümsü bir çalışma.
Burası da biraz tabii tuval dışına taşan özel tuval, özel bir çalışma.
Tuval dışına taşarak farklı bir çalışma yapmışlar. Bakın dışarıda da isterseniz.
Burada bir sultan arkadaşımızı tanıyorum. Onun bir şeyini görelim. Ee, mozaik çalışması var. Tabii bu aslında bu içlerinde belki de en ilginci diyebiliriz.
Çok ilginç. Evet, Sultan Kemikkıran e, üyemizin yapmış olduğu çok güzel bir çalışma.
Evet. Çok güzel, çok ince bir çalışma. Ee, bu kadar ince zor çalışılır. Ben bu sanatı da biraz biliyorum.
Evet, ve bayağı ağır bir tabloydu. Baktık yani inşallah dedik kırılmaz.
Tabii ki. Yok, sağlam asmışsınız herhalde, herhalde bir şey olmaz.
Gerçekten güzel çalışılmış.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgiler ve saygılar, başarılar diliyoruz.
İyi günler dileriz.
Çok sağ olun, saygılar.
Hoşça kalın, sağ olun.